Sistemine karşı olduğunuzu evet hayır durumunda söylemiştiniz. Varsayalım ki önümüzdeki seçimlerde siz kazandınız. Kazandığınız zaman başkanlık sistemini kaldıracak mısınız? Birinci sorum bu.
Evet, evet dur hemen hemen söyleyeyim. Bakın Cumhurbaşkanı seçildim. Bir, rektör ataması yapmayacağım yetkim olmasına rağmen. Atamayacağım. Üniversitelere diyeceğim ki hocalar sandık koyun, seçin rektörünüzü. Birinci kim gelirse onu atayacağım. O yetkimi kullanmayacağım. Yargıç seçimi var ya, Danıştay'a, Yargıtay'a, yüksek yargı. O yetkimi de kullanmayacağım. Örnek olacağım topluma. Kısa süre içerisinde de o yetkilerimi devredeceğim. Tarafsız bir cumhurbaşkanı olarak kalacağım.
Teşekkür ederim. İkinci sorum da şu. Ben bir vatandaş olarak neden Muharrem İnce'ye oy vermeliyim? Beni nasıl kazanacaksınız? İç siyasette ve dış siyasetteki projeleriniz nelerdir? Ekonomik anlamda da diğer güçlerde de.
Çok teşekkür ederim ya. Bak iki saattir bunu bekliyorum. Bir kişi proje sormadı bana diyordum. Bak güzel kardeşim. Bu dosyadan yirmi tane var elimde. Örnek olarak birkaç tane getirdim. Örnek olarak. Şimdi bunlardan birisi Türkiye'nin başında bir deprem belası var. Kimse önemsemiyor ama bir deprem. İsterseniz size verebilirim. Projesi hazır. Türkiye'de bir gıda problemi var. Gıda. Ciddi bir gıda problemi var. Biz yüz maddelik tarım, gıda, beslenme konusunda bir proje hazırladık. Bütün siyasi partilere gittik. Kim randevu verirse. Bakın Davutoğlu randevu verdi gittim anlattım. Yeniden Refah Partisi randevu verdi gittim anlattım. D S P randevu verdi gittim anlattım. Büyük Birlik Partisi randevu verdi gittim anlattım. Sayın Bahçeli randevu verdi gittim anlattım. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener genel başkan yardımcıları görüşsün dediler. Genel başkan yardımcılarımız gitti. Kendileri randevu vermedi. Hiç önemli değil. Bana Bahçeli'ye niye gittin diye bile sordular. Ya bütün partilere gönderdim bunu. Bak rapor. Türkiye'nin bir su problemi doğacak on yıl sonra. İddia ediyorum. Türkiye'nin bu ekonomik kalkınmasını üç virgül yedi milyon hektar alanı sulayacak. Süresi üç yıl, on beş buçuk milyar dolarlık bir proje. Türkiye'deki su sorununu çözecek. Türkiye elektronik pazarının ileri teknoloji yapı taşı mikroçip üretilerek dönüşümü nasıl olmalıdır? Onunkisi de burada. Bütün bunları birkaç örnek olarak size getirdim. Bu konuda bütün siyasi parti genel başkanlarına Oğuzhan Bey'in aracılığıyla çağrıda bulunuyorum. Bırakın o onu yaptı, bunu yaptı. Gece neredeydin, gündüz neredeydin? Yap, geçin bu işleri. Gelin proje tartışalım. Bırakın böyle palavradan işleri bırakın. Yeni şeyler konuşmalıyız artık. Yeni, eskimiş siyasetçiler bunlar. İklim değişikliği bir numaralı sorunumuz olacak. Uzay madenciliği bir numaralı sorunumuz olacak. Nanoteknoloji bir numaralı sorunumuz olacak. Hatta pikoteknolojiye gidiyor. Bunlar bizim çok önemli sorunlarımız olacak. Güvenlikle ilgili ciddi sıkıntılarımız var. İnternet anlamında çok ciddi sıkıntılarımız var. Çin bir taraftan, Amerika bir taraftan, Avrupa Birliği bir taraftan. Hukuk devletiyle ilgili sıkıntılarımız var. Hayvan hakları ile ilgili sıkıntılarımız var. Robotlar, düşünen robotlar. Oturuyoruz. Meclis lokantasında çorba kaç lira, tas kebabı kaç lira? Boş işlerle uğraşıyoruz yani.
Evet, çok teşekkürler. Buyurun.